Yunus'a selam, Türkçe'ye devam. Çocuklar ve trafik lambaları. Şehirde sonbahar, sokaklarda çocuk. Kimi 3 yaşında, kimi 5. Kağıttan mendil satıyor gibiler. Ama değil. Para istiyor gibiler. Hayır değil. Hep aç gibiler. O bile değil. Gece neredeydiler? Rüya gördüler mi? En son ne yediler? Bilmek istemezsiniz. Hem sizin işiniz vardır, öyle değil mi? Toplantı başlamak üzere ve daha trafiktesiniz. Bu hep böyle yıllardır ve böyle kalmayı sürdürecek. Siz bir süre sonra çekip gittiğinizde de trafik ve toplantılar devam edecek. Ama çocuklar biraz farklı. Gözlerine biraz derinden baktığınızda, gözlerine biraz derinden baktığımda eksilen şeyler görüyorum, büyük şeyler. Ama sadece bu değil. Varil bombaları değil sadece. Kayıp babalar değil. Dünyada geriye doğru insanlığın biriktirdiği her şeyden biraz, biraz dedimse çok fazla çünkü ölçemiyorum. Artık olmayan şehirlerindeki artık olmayan anılar, kedilerinin sesi, bahçelerinin kirazı, ödev yaparken dalıp ağzına aldıkları kurşun kalem, artık ödev yok, kalem yok, her yer kurşun. Her şey yıkık ve delik deşik zaman bile. Gören var mı şimdi çocuğun bir sınıfta kalkan parmağını? Gören var mı? Bir zamanlar bir ay vardı tam şurada. Nereye gitse çocuk, ay da giderdi oraya. Ay yok artık, gitmek yok, çocuk yok. Neler var kimse söylemek istemiyor. Burası İstanbul, orası Şam. Burada çocuklar için sonsuz bir akşam. Şekersiz mi artık Şam? Yalnız şekersiz değil, yalnız bu değil. Bir halk yalnızdır, çocuksuzsa sokaklar. Siz hızla giderken hani birden duruyorsunuz. Hani kırmızıda. O sırada birkaç küçük can yaklaşıyor camınıza. Arabayı kilitleyip kendinizi müziğe verdiğiniz o an. Bir şey kırılıyor camda ama cam değil, panik yok. Hasar yok, kaskonuz bozulmadı. Her trafik lambasının önünde gözleri ışıklarda.
Yaklaşmak için araba camlarına, size yaklaşmak için, kalbinize yaklaşmak için öğrenmişler nereden öğrenmişlerse duracağınızı. Daha 3 yaşında gelecek bilgisi. Kayıp ve bombalanmış geçmişin yanı başında giden yeşil, duran kırmızı. Gözleri bir şeylerden kıpkırmızı. Çocuklar, çocuklar, çocuklar. Trafikte yeni bir kural görünümü. Kim bilir belki yeni ne e-mail atabilir ne tweet. Ancak kendisini atıyor okuyabilenin önüne. Siyah ve siyah gözleriyle her kırmızıda tekrarlanan bir cümle. Ben buradayım, Şam burada. Ben buradayım, Hama Halep burada. Ben buradayım, insan nerede? Ve çocuklar geldiler, gelmiş bulundular geniş zamanlı küçük adımlarıyla. Gelmeyi sürdürüyorlar her kırmızı ışık yandığında. Gelenler burada. Gelmeyenler orada değil, orada, orası yok artık. Gelmeyenler iyi bildiğiniz başka bir yerde. Ne oldu Orta Doğu'da? Kuşlar sustu, misketler dağıldı, sokaklar yok. Sıcak ekmek kokusu ve Nisan'da bazı çiçekler. Gölgesi yok muydu çimlerde mutlu bir kuzunun? Bir şarkı uçmaz mıydı mavi beyaz bir evin bahçesinden sevinçle? Geri dönülemeyen bir zamanın içinde kaldı. Geri dönülemeyen bir şarkı. Büyük sessizliğimizin sonu yok. Ne oldu ki anneler ve çocuklar ya toprakta ya da sessiz bir acı içinde. Yaşananları petrolle mi açıklayacaksınız? Barbarların dijital kalbiyle mi? Kalp mi dedim, hadi gülelim. Tabii böyle bir şey hala mümkünse. Geçelim bunları, geçelim. Soğuk bir şeyler içelim. Usta bize 4 gazoz. Biri bana, biri şu çocuğa. İkisi de gözlerine şu çocuğun. Sonra 4 gazoz daha getir, soğuk olsun. Biri çocuğun eski sokağına, biri arkadaşı Mahmut için, biri üzerine son yağan yağmura, biri de gelecekteki bir pazartesi için. Sonra benim bu bitmeyen gazozumu götür dök boğaza. Ege'yi geçsin, Akdeniz'i geçsin, varıp bu çocuğun kıyılarına bir şey desin çocukça. Yeşil yandı. Kimse kalmadı lambanın dibinde. Çocuktan başka, Allah'tan başka.